Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. En son yayınlanan, Perşembe günü yayınlanan Sermaye Piyasası Kurulu bülteni ile Eksun Gıda'nın halka arzının onaylandığını görmüştük. Ve bununla ilgili bilmeniz gereken detayları bu videoda paylaşacağım sizlere. Göknur Gıda'da olduğu gibi Eksun Gıda'da da arkadaşlar bireysele eşit dağıtım söz konusu ve bireysele dağıtım oranı yüksek. Bundan dolayı küçük yatırımcının kar edebileceği bir halka arz olarak gözüküyor. Evet, bu videoda neler göreceksiniz? Eksun Gıda ne iş yapar? Eksun Gıda halka arz fiyatı ne kadar? Ne zaman halka arz olacak? Borsa kodu nedir? Halka arz açıklık oranı ne kadardır? Kimindir? Halka arz oranı nedir? Nereden para kazanıyor? Eksun Gıda gelirlerin kullanım yerleri, halka arz dağıtım metodu nedir? 1996 yılından beri sektörde faaliyetlerini sürdürmekte olan Eksun Gıda, ikisi Tekirdağ'da, biri Konya'da olmak üzere 3 fabrikada üretim yapıyor. Yaklaşık 96 bin metrekare açık ve kapalı alana sahip olan Eksun Gıda, yıllık 600 bin ton buğday kırma kapasitesi, organize dağıtım ağı ve yaklaşık 42 bin ton buğday depolama kapasitesiyle ülkemizin lider un üreticisidir. Eksun Gıda, endüstriyel un segmentinde Sinangil Profesyonel Ürün Grubu altındaki ekmeklik, çeşitlik, tam buğday, gofretlik, bisküvilik, kek un, yüksek sandviçlik, tostluk ve Ramazan pidesi yapımında en çok tercih edilen pidelik Atpazar markalarıyla üretimine devam ediyor. Bunun yanı sıra perakende ürün grubunda ise Sinangil ve Gluten Yok markalarıyla bir mutfak markası olarak çok sayıda ürünü tüketicinin beğenisine sunuyor. Eksun Gıda, Silobas sevkiyatları da dahil olmak üzere müşterilerin ihtiyaçlarına hızlı bir şekilde cevap veriyor. Kurum bünyesinde istihdam ettiği çok sayıda gıda ve ziraat mühendisiyle Eksun Gıda, ürün kalitesine yakaladığı standart ve satış sonrasında sağladığı uzman desteği sayesinde yüksek müşteri memnuniyeti sağlıyor. Bu başarısını devam ettirmek için en üst seviyedeki sağlık ve güvenlik şartları altında üretim yapıyor. Eksun Gıda, TSE ISO 22000, TSE ISO 9001 kalite üretim sistemi belgeleriyle GİMDES helal belgelerine sahiptir. Gelirlerinin yaklaşık %25'i ihracattan oluşan Eksun Gıda'nın yıllık ihracat geliri 50 milyon dolara ulaşmaktadır. 30'dan fazla ülkeye ihracat yaparak bu alanda da sektörün lider firmalarından olan Eksun Gıda'nın Batı Afrika, Endonezya, Filipinler başlıca ihracat pazarları arasındadır.
Eksun Gıda halka arz fiyatı ne kadar? 48 lira 90 kuruş arkadaşlar halka arz fiyatı. 15, 16, 17 Mart 2023 tarihlerinde, yani gelecek hafta çarşamba, perşembe, cuma günleri halka arz olacak. 3 gün bekleniyor. Eksun olarak gıda sembol edilecek ve Eksun Gıda halka arzının büyüklüğü 980 milyon TL olarak açıklandı. Halka arz açıklık oranı %23.13. Toplamda 20.04 milyon adet lot dağıtılacak. Eksun Gıda şirketindeki çoğunluk payların sahibi %100 ile tamamı olarak Eksim Yatırım Holding olarak gözükmektedir. Peki nedir bu halka arz yorumu? Değişen beslenme eğilimleri ve eğilimlerden etkilenen tüketicilerin tüketim tercihlerini değiştirmesiyle birlikte un tedarikinde ve tüketiminde de değişiklik gözlenebilir. Şirketin gelecekteki başarısı üretim kapasitesini iyi planlayarak Ar-Ge faaliyetlerine önem vermeyi sürdürmesine, hedef kitlesinin taleplerini tespit edebilmesine ve doğru ürünler geliştirerek bunlara cevap verebilmesine bağlıdır. Şirket yurt dışı ve yurt dışı piyasalardaki farklı ürün talep ve eğilimlere hızlı cevap verebilecek donanıma sahiptir. Peki nedir bu eğilimler? Şunlardır arkadaşlar. Değişen tüketim eğilimleri ve artan sağlık yönünde bilinçlenmelere ilişkin olarak tüketicinin beklentilerindeki farklı eğilimler. Yani unun çeşitlendirilmesi, değiştirilmesi. Yani şu anda mesela kepeklerin çok meşhur olması, Avrupa'ya ve gelişen ülkelerde sağlık sorunları nedeniyle zaten karbonhidrat ağırlıklı ürünlerden uzaklaşılması, bu gitgide ülkemize de geliyor. Ve bunun karşılığında nasıl bir yöntem alabilir, nasıl bir taktikle geliştirebilir şirket, bunlar önemli. Marka ve ürün bilinirliğini arttırmak için çeşitli segment ve coğrafi bölgelerde ürünleri müşterilere etkili şekilde pazarlama eğilimleri, çeşitli yaş gruplarına ve farklı beklentilere sahip müşterilere hitap edecek nitelikli ürünler geliştirilmesi ve arzında artış, azalış eğilimleri. Finansal gücü şöyleymiş arkadaşlar. 2019 yılında 925 milyon 935 bin 187, 2020'de 1 milyar 40 milyon, 2021'de 1 milyar 549 milyon, 2021 ilk 9 ayı 979 milyonken 2022'nin ilk 9 ayı 2 milyar 811 milyon. İnanılmaz derecede artmış gördüğünüz gibi. 2022'nin ilk 9 ayı izahnamede bu şekilde geçiyor. 9. ayın 30 2022 tarihi itibariyle 1 milyar 686 milyon 566 milyon 506 TL'ye ulaşan dönem varlıklar aynı dönem itibariyle toplam aktiflerin %93,5'unu oluşturmaktadır diyor. Evet, bunların hepsi taslak izahnameden, oradan okuyabilirsiniz. Nereden para kazanıyor bunlar?
Eksun Gıda endüstriyel un segmentinde Sinangil Profesyonel Ürün Grubu altındaki ekmeklik, çeşitlik, tam buğday, gofretlik, bisküvilik, kek un, lüks sandviçlik, tostluk ve Ramazan pidesi yapımında en çok tercih edilen pidelik at pazar markalarıyla üretiminde elde ettiği satış geliriyle para kazanıyor. Bunun yanı sıra perakende ürün grubunda ise Sinangil ve Gluten Yok markalarıyla bir mutfak markası olarak çok sayıda ürünü tüketicinin beğenisine sunuyor. Eksun Gıda, silobaz sevkiyatları dahil olmak üzere müşterilerin ihtiyaçlarına hızlı bir şekilde cevap veriyor. Eksun Gıda halka arz, taahhüt ve fiyat istikrarı ve hedefleri neler? Bir ay boyunca ihraççı ve ortaklar tarafından pay, bir yıl olması lazım. Bir yıl boyunca ihraççı ve ortaklar tarafından pay satışı yapılmayacak. 30 gün boyunca fiyat istikrarı planlanacak. Herhangi bir satış, bedelli sermaye arttırımı ve yeni halka arz yapılacağına dair açıklamalardan kaçınılacak. Halka arz gelirleri nerede kullanılacak? Şirketin paylarının halka arz edilmek suretiyle primli fiyattan satılması ile şirkete nakdi kaynak sağlanacak olup şirket paylarının gerçek değer üzerinden satılması mümkün olacaktır. Böylece şirketin büyümesi, şirkete fon girişinin ve şirketin borsada işlem görmesinin sağlanması ile beraber kurumsal yönetim ilkelerine uyum sürecinin başlatılması, kurumsallaşma, şirket değerinin ortaya çıkması, bilinirlik ve tanınırlığın pekiştirilmesi, şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkelerinin daha güçlü bir şekilde uygulanması, şirkete değer katacak yatırımların fonlanması hedeflenmektedir. Şirketin sermaye artışı yoluyla elde edeceği halka arz gelirlerinin kullanım yerleri ile ilgili özet bilgiler aşağıda sunulmaktadır. %55-60 rüzgar enerjisi santrali yatırımı, %5-10 un silosu yatırımı, %5-10 tesis makine ve cihaz yatırımı, %25-30 işletme sermayesi. Evet, oransal mı eşit mi olacak? İşlem kodu dediğimiz gibi özete geçiyorum. Eksun 15, 16, 17 Mart 48.90 20 milyon 42 502 lot var. Arz büyüklüğü 980 milyon. Dağıtım yöntemi şöyle arkadaşlar. Bireysele eşit dağıtım. Ve %57'si hisselerin bireysel yatırımcıya ayrılmış. %35'i kurumsal yatırımcıya ayrılmış. %5'i yurt dışı kurumsal yatırımcı, %3'ü de şirket çalışanlarına ayrılmış. Evet, %57'sinin bireysel yatırımcıya ayrılmış olması oldukça önemlidir. Çünkü neden önemlidir arkadaşlar? Daha fazla kişide lot olacağı için tavan sayısı daha fazla gidebilir. Yatırım şirketlerinin eline geçmediği sürece de uzun sürede küçük yatırımcı kar edebilir. Evet, %20 oranında bir iskonto olduğu fiyatta söyleniyor.
T1, T2 kullanılamayacak. Konsorsiyum lideri Yapı Kredi arkadaşlar, diğerlerinin hepsinde de neredeyse olacak. Evet. Kaç lot düşer? Bu önemli arkadaşlar. 700 bin katılıma 16 lot düşecek. 800 bin katılıma 14 lot düşecek. Evet, bence burada bitecek. Yani 782 lira ile başvuru yaptığınız takdirde bu halka arzdan 16 lot alacaksınız arkadaşlar. 8, şunu düşünmek gerekiyor. 860 bin mi 90 bin mi neydi? Göknur Gıda halka arz bireysel eşit de aynı şekilde. Burada da 800 bin olursa 687. Yani sizin 782 liranız varsa ve Eksun Gıda halka arza katıldığınızda 782 lira ile maksimum seviyede dağıtımdan faydalanabileceksiniz anlamına geliyor arkadaşlar. %99. Evet, 782 lirayla katılabilirsiniz. 800 bin kişi katılırsa 14 lot alırsınız. 687'den bu da mümkün. 900 bin katılım olursa 13 lot alırsınız. 636. 1 milyon kişi katılırsa da 11 lot 538 lira. Evet arkadaşlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak almayınız. 782 lira ile katıldığınızda büyük bir ihtimalle 16 lot alacaksınız bu halka arzdan. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Bize abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Beğenileriniz, yorumlarınız bu videoların devamını sağlayacaktır. Hepinize selamlar, saygılar.